Selam arkadaşlar. Birkaç gün önce kare yaka göğüs kuplu bir elbise kesimini yapmıştık. Ayrıntılarını anlatacağımı söylemiştim. Kuplarını birleştirdim arkadaşlar. Şu an pervaz çalışmasını göstereceğim. Kol takımını göstereceğim. Bakın pervazlar dediğim gibi ilk etapta biraz büyük kesiliyor. Yapışkanını yapıştırdıktan sonra arkadaşlar net çalışmasını öyle yapacağım. Katı tam kata yerleştiriyorum. Düzgün şekilde düzeltmelerini bakın yapıyorum. Çok düzgün bir şekilde. Makasımı alabilir miyim orada? Bakın direkt 0-1 kesim yapıyorum arkadaşlar. Tabii pervazımız yapıştıktan sonra net kesimini yapıyoruz. Bakın içinde yapışkanı var. Bakın arkadaşlar katta 0-1 kesim yapıyorum. 3 santim bir yana yetecek şekilde bırakıyorum. Ve göze hoş gelecek bir oyuntu veriyorum bakın. Ön pervazı kestik. İçi telalı. Kaldırdım. Aynı şekilde yine geniş kestiğim arka pervazı bakın koyuyorum. Arka pervazı da kesiyorum. 0-1 şekilde. Net bir şekilde ayarlıyorum arkadaşlar. Kestim. Hiç oynatmıyorum yerinde. Kol oyuntumu da kesiyorum.
Aynı şekilde ön pervaza kestiğim ölçü neyse arkadaşlar bakın aynısını arkaya da uyguluyorum. Yine göze hoş gelen bir arka pervaz çalışıyorum. Arka pervaz daha kalın. Arka pervaz, ön pervaz. İlk etapta pervazları ekliyorum birbirine. Bir dikiş payıyla. Evet, pervazı eklediğim gibi bedeni de ekliyorum. Arka beden, ön beden. Omuzları vurduktan sonra arkadaşlar temiz bir kol çalışması yapacağımdan dolayı önce yanları vuruyorum, bilginiz olsun. Yanları kapatıyorum. Bakın yanları kapatınca sol yana da açıklık bırakacağım. Fermuar çalışması yapacağım. O yüzden sağ yanı kapatıyorum. Dikiş payıyla ön beden üstte, arka beden altta. Kapattım. Diğer yan da aynı şekilde vuruyorum.
Vücuda oturan bir elbise olacağı için metreyi alabilir miyim? Yan tarafı arkadaşlar fermuar çalışacağız. Bel kısmına hemen ölçü söyleyeyim size. Ortalama 25 santim. Bakın. Fermuar yeri bırakıyorum. Tutturmamı yapıyorum. Ve geliyorum bakın koltuk altını yine kapatıyorum. Açık bıraktığım yere fermuar takacağım arkadaşlar. Sonra geliyorum bakın yanı tutuyorum. Omuzumu belirliyorum. Arka bedene hemen hemen 1 santim. Aynı yeri buraya da çıtlıyorum. Kol takımını gerçekleştiriyorum ilk etapta. Şimdi kol takacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, omuzları vurduk. Kollarımız hazır. Kolların tersini çeviriyorum. Dediğim gibi omuz çıtlarını bulmuştuk. Ön kolumuz ön tarafa gelecek şekilde ayarlıyoruz bakın. Ve geliyorum koltuk altında. Koltuk altında dikişi tutturuyorum arkadaşlar. Kol altta kalacak bir şekilde kolu takıyorum. Bakın orta çıtım kolun çıtına gelecek bir şekilde ayarladım. Omuz dikişini arka bedene doğru yatırdım.
İlk kolu taktım. İkinci kol da aynı şekilde. Kolun ön tarafı çıtlı öne gelecek. Koltuk altından tutturuyorum. Fermuar takacağım için dikişini açıyorum burada arkadaşlar. Burada da kolumu takıyorum aynı şekilde. Bakın yine çıt çıta geldi. Dikişi arkaya doğru yatırıyorum. Evet, koltuk altında bitti. Kolu taktıktan sonra şu an yakanın pervazını takacağım. Evet, kolları taktık arkadaşlar. Şimdi pervazını döneceğim. Bakın. Pervaz olayı eklemiştim. Ön pervaza gelecek kısmı tutturuyorum. Ve çalışmaya pervazdan başlıyorum arkadaşlar. Bakın. Omuz omuzu tutuyor. Omuz dikişini yatırıyorum ama pervaz dikişini açıyorum arkadaşlar. Bakın. Pervaz üstte kalacak bir şekilde çünkü tel alı. Bakın. Direkt bir dikiş payıyla dönüyorum.
Bir şey unuttum.
Pervaz telalandığı için arkadaşlar üstte çalışmanızı pervazın üstünden yapın. Ve pervaza göre alt bedene yön verin. Geldim. Arka omuz dikişini yine yatırdım arkaya doğru. Pervaz dikişini açıyorum.
Bir ayak dediğimiz bir baskıyla yaka pervazını döndüm. Bakın, yaka oyuntusu olan yeri çıtlatıyorum. Kare yaka olduğu için arkadaşlar ön yakaya gelen yerleri çıtlatıyorum. Yakanın iki ucunu. Bakın. Sonrasında pervazıma üst makinayı çekiyorum bakın. İçeride kalacak. Pervazıma üst makinayı çektim. Arkaya oyuntumu da dönüyorum. Kolu çeviriyorum bakın. Şimdi pervazı komple çevirdim arkadaşlar. Şimdi yapacağım çalışmayı anlatayım. Bir dikişini sadece ütüyle açayım. Karşı tarafın dikişini de ütüyle açayım. Sonra temiz bir şekilde direkt kolu pervazlayacağım. Önce dikiş açayım. Arkadaşlar bakın, pervazını çevirmiştik. Üst makinesine çekmiştik. Şimdi aynı şekilde alıyorum bakın. Koltuk altına. Yine bir dikiş payıyla birbirine ekliyorum. Şöyle.
Aynı şekilde karşı tarafı da ekliyoruz. Ekledikten sonra arkadaşlar alttan alıyorum elimi. Çeviriyorum. Direkt dikişi dikişin üstüne getiriyorum. Bakın. Dikiş direkt dikiş, omuz dikişleri birbirini tutuyor. Arkadan fermuarlı bir çalışma olsaydı bunu çevirmek çok basit olacaktı arkadaşlar. Ama fermuarlı bir çalışma olmadığı için biraz daha çok efor sarf ediyoruz. Aynı kol dikişinin üstünden devam ediyoruz. Bakın koltuk altı, yine koltuk altı dikişi birbirini tutuyor. Aynı kolu taktığımız dikiş payıyla çeviriyorum. Bakın. Çevirdim. Kolumuz tertemiz çıktı arkadaşlar, bakın. Bu tersi komple pervaz. Hemen bu tarafı da aynı şekilde alayım. Sadece dikişi dikişe denk getiriyorum. Ve yapışkanlı taraf üstte kalacak bir şekilde bir dikiş payıyla devam ediyorum. Koltuk altı dikişini yine denk getiriyorum.
Başladığım yerde omuzda bitiriyorum. Kol da çeviriyorum. Pervazın içi tertemiz, kol tertemiz. Ben bedeni çeviriyorum. İçe bir yapışkan yapıştıracağız, sabitleyeceğiz. Burayı da sabitleyeceğiz arkadaşlar. Bakın tertemiz. Komple pervazı çevirdik. İçi de temiz, dışı da temiz. Elbisemiz bitti. Sadece yana dediğim gibi bir fermuar çalışması yapılacak. Gizli bir fermuar. Onu da anlatayım buraya kadar gelmişken. Elbiseyi çevirdim. Evet, fermuar ayağını takıyorum. Yana fermuar çalışmamızın sebebi vücuda oturan dar bir elbise giyip çıkartırken rahat olsun diye çalışıyoruz arkadaşlar. Bakın, fermuarın ucunu dikişin ucuna veriyorum. Ve kullandığım dikiş payını kullanıyorum fermuar takımında. Yani 1 santim kadar. Tam bittiği yerde bitiriyorum. Bakın, çeviriyorum arkadaşlar. Tam karşı karşıya getiriyorum bakın. Ve dikişin dibinden direkt aynı noktada bitireceğim.
Bakın bitirdim. Fermuarın ucunu çıkarttım, çevirdim. Geldim fermuarın fazlasını kesiyorum. Elbisemi çeviriyorum. Bakın bu da yan fermuar çalışmam. Pürüzsüz bir şekilde. Fermuarı açıp elbiseyi giydiğimiz zaman daha rahat kullanıyoruz. Fermuarı kapatıp elbisemiz dediğim gibi çok şık bir şekilde pervazları çevrildi arkadaşlar.